Şehirlerde nüfus arttıkça raylı sistemler daha büyük önem kazanıyor. Raylı sistem ağı genişledikçe kullanılacak vatman ve makinist ihtiyacı da ortaya çıkıyor. İstanbul'da bir devlet okulu bu ihtiyacı karşılamaya çalışıyor. Genç yetenekler lisede hem teorik hem de uygulamalı eğitim alıyor. Mezun olduklarında ise kırk bin lira maaş alabiliyorlar. Detaylar C N N Türk muhabiri Emrah Çakmak ve kameraman Emir Ünlü'nün haberinde.
Raylı sistemleri araştırdım. Makinist olma hayalim oluşmaya başladı içimde.
Metrolarda böyle birçok kadın makinist gördükten sonra benim de bu bölüm dikkatimi çekti ve kadınların bu işi yapabildiğini görünce de mutlu olduğumdan dolayı bu bölüme geldim.
Hayalleri büyük, işleri ise kolay değil. Trenin başına geçiyorlar, hem sürüp hem de teknik bilgi öğreniyorlar. Onlar İstanbul Bahçelievler'de bulunan Şehit Erol Olçok Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Raylı Sistemler Bölümü öğrencileri.
Ne metro ne de bir tren istasyonu. Burası bir lise ve bu lisede genç makinistler ve vatmanlar yetişiyor.
Bu şu anda Türkiye'de sadece bizim okulumuzda var. Böyle bir uygulama sahası şu anda hiçbir meslek lisesinde ve Türkiye'de hiçbir okulda yok. İlk defa bizim okula kuruldu. Buradan mezun olan öğrencilerimiz raylı sistemlerde alanında üretim yapan firmalar dahil olmak üzere, ondan sonra Devlet Demiryolları, Metro İstanbul A Ş'de Vatman olarak görev yapabiliyorlar. Elektronik raylı sistemlerin elektrik elektronik bakım, onarım teknisyenleri olarak çalışabiliyorlar.
Okulun içinde bulunan raylı sistem sayesinde teorik eğitimi pratiğe döküyorlar. Genç makinist ve vatman adayları mezun olacakları günü bekliyor. Mezun olduklarındaysa kazanacakları rakam büyük.
Bir makinist şu anda buradan çıktığında, işe başladığında ne kadar bir maaş alıyor?
Yaklaşık kırk kırk beş bin, elli bin civarındadır diye tahmin ediyorum.
Şimdi şöyle ki bölümümüz çok güzel bir bölüm ve gelecekte de e, çoğu iş alanında da bize imkan sağlayan bir bölüm. Hem bu yönden dolayı hem de hocalarımız bize anlattıkça daha çok hoşumuza gitti açıkçası bu bölüm.
Sadece sürmekle kalmıyorlar, teknik bilgiyi de alıyorlar.
Burada öncelikle hocalarımız eşliğiyle birlikte elektrik tesisatını kısaca öğreniyoruz. Aynı şekilde raylı sistemlerin yani özel özelliklerini veya rayların nasıl hareket ettiğini, elektrik sistemini öğreniyoruz.
Treni nasıl kullanabiliriz, nasıl işletebiliriz, trenle ilgili bakım ve onarımları yapmaya çalışıyoruz.